Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Peygamberler şehri Şanlıurfa Viranşehir'den sektörün farklı bir noktası Antin Sağlıklı Beslenme Kulübü'ndeyiz. Yanımızda kurucumuz beyefendi Nevaf Ekinci bulunmakta. Bakalım kendileri bize bu güzel noktadan ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nasıl efendim, iyi misiniz?
Teşekkürler bizi burada konuk ettiğiniz için. Şanlıurfa'da olmaktan, ilçelerinde olmaktan biz de sürekli mutlu ve keyif oluyoruz.
Teşekkür ederim efendim.
Şimdi Nevaf Bey, sektörle ilgili bir giriş hikayeniz var ama önce çok kısa sizi bir tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize.
Evet.
Bir de tabii sektöre giriş hikayemiz nasıl gerçekleşti?
Ben Nevaf Ekinci, Şanlıurfa Viranşehir ilçesi doğumluyum. 1968 doğumlu. Ben bu işe girmeden İstanbul, Ankara vesaire yani gurbette 15 yıl kaldım.
Evet.
Yani çeşitli işler yaptım. Şu anda da ilçemizde Beyoğlu Kaza Danışmanlığı teslimcisiyim. Ben şöyle hayatımı biraz da kısa kısa anlatayım da vaktinizi almayayım.
Evet.
Sonra ben İstanbul'da bu ürünle tanıştım. Herbalife diye bir ürün.
Evet.
Avrupa'dan geliyor.
Evet.
Bu şu anda yanlış değilsem 98 ülkede yani evet noktası olan, satışı olan bir üründür.
Bu noktası olan, satışı olan, evet.
Bu 35 yıldır yani sektörü evet var.
Sektörün içerisinde.
Türkiye'de 18 yıldır gelmiş ama bu ürün daha bizim bu tarafa yani yayılmamış.
Biraz daha Doğu ve Güneydoğu'ya daha yeni yeni.
Evet, Doğu boyu evet yeni yeni. Benim
Siz bir arkadaşınız vasıtasıyla herhalde tanıştınız bu işle.
evet bir arkadaşım vardı İstanbul'da. Benim kilo sorunu vardı. Ben evet 98 kiloydum.
Sizin.
Şu anda 83 kiloyum.
Evet.
Bu ürünü tasfiye etti, gördüm, tanıştım, denedim.
Tanıştınız, denediniz.
Hatta şöyle bir şey diyeyim. Ben kan tahlilimi yaptırdım. Bir ay sonra baktım kan tahlili tam %100 yani sağlık hale gelmiş.
Evet.
Ondan sonra çok da güzel bir sektör, şeydir, bir üründür. Hem geleceğimiz için, hem çocuklarımız için, hem ülkemize, hem de ilimize, ilçemize yani yardımcı almak sebebiyle.
Yani 7'den 77'ye herkese yarayan bir ürün bir kere bu.
70'te. Evet. Bu nedir?
Neye yarıyor? Biraz anlatalım.
Bu şöyle yani gıda destekli bir üründür.
Evet, öğün yerine geçen besleyici sake karışımı özel bir ürün yani bu.
Bir üründür evet. Bir üründür. Sabah akşam kişi mesela kilo sorunu varsa bunu yerine bunu kullanıyoruz.
Evet.
Sabah akşam.
Evet.
Ondan sonra şurada bir çayımızdır. Yağ eritiyor.
Bu da özel bir çay karışım.
Özel bir karışım. Evet. Evet.
Bitkisel konsantre çayı diyoruz.
Bitkisel konsantre çay evet.
Evet.
Bu da aloe vera suyumuzdur.
Evet.
Bu da metabolizmayı hızlı çalıştırır. Geç çalıştırır. Yani senin kilon sorunu varsa hızlı çalıştırıyor.
Hı hı.
Yani kilon
Yani aromalı içecek şöyle demiş, hazırlamak için konsantre bir ürün değil mi bu benim anladığım kadarıyla?
konsantre bir üründür. Yani bu metabolizmayı yani düzeltiyor.
Evet. Yani bu ürünlerin çeşitliliği farklı şeyler de var.
Ürünler, çeşitleri evet.
Bunun kremleri var, çeşitli ürünleri de var.
Tabii kremleri var. Evet.
Şimdi ekranlar başındaki izleyicilerimiz izliyorlar.
Evet.
Peki burada 6 ay oldu bu işe başlayalı. Nasıl geçiyor bu süreç?
Evet, 6 ay oldu. Yani 2 yıldır bu işin içindeyim. 6 yıl, yani 6 ay oldu şurayı açtım.
Burayı açtınız.
Eğitimlere gideriz. Yani çeşitli yerde, yani yurt içi, yurt dışına gidiyoruz.
Çeşitli yerlerde. Sizi davet ediyorlar. Gittiniz, siz de bu işin eğitimini aldınız.
Evet, ediyor evet mesela. Evet, evet. Hatta 2 ay önce de ben Rusya'ya gittim. Orada bir eğitimini aldık.
Evet.
Bu şekil yani inşallah halkımıza faydalı oluruz.
Peki burada 6 aylık süreç nasıl geçti? İnsanlar sizi nasıl karşıladılar? Bu sonuçta farklı bir ürün.
Ben
İnsanların pek bilmediği bir ürün.
ilk başta açtığımızda hiç kimse inanmadı. Biliyor musun? Bunlar yani vesaire sahtedir işte Türkiye gibi vesaireler. Yani malum yani merdiven altı, merdiven tabirle şeyler var Türkiye'de.
Tabii insanlarda bir güvensizlik vardı. Evet, evet, evet.
Gerçek bir şey olunca kimse inanmıyor.
Evet.
Sonra bir kişi geldi, kullandı. Şu anda 200 yakın ben üyem var.
200'e yakın üye sistemiyle çalışıyorsun.
Evet. Evet, üye sistemiyle çalışıyoruz. Sabah akşam burada kahvaltı yemek yiyorlar. Yani yemek dediğimiz şu.
Şimdi burası zaten bir sağlıklı beslenme kulübü.
Evet.
Şimdi sizin o üyeleriniz buraya geliyor.
Aynen.
Gelemeyenler ne yapıyor?
Gelemeyenler ev paketi veriyoruz.
Evet.
Orada bir tane diyet programı veriyoruz. Bu ürünü nasıl kullanacaksın diye ev paketi evde kullanıyorlar. Haftada ya da 10 günde bir gelip burada kontrole geliyorlar. Analiz yapıyoruz. Vücut ölçüleri, değerlerini yapıyoruz.
Evet.
Hani daha önceki ölçüm nasıldı, şu andaki nasıl?
İlk başladığı ve devam eden süreci takip ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Devam et. Evet, şu şekilde mesela bir şey anlatayım. Mesela şurada sonuçlar var.
Şimdi bir rapor tutuyorsunuz bir kere insanlara anladığım kadarıyla.
He, rapor, he.
Bu rapor doğrultusunda da evet.
Aynen şu şekil. Mesela şurada başlamış, şuraya kadar gelmiş. Yani kilosu, evet, evet.
Yani 80 kilodan başlamış, şu anda 65.4.
65 nokta. Evet. Mesela şurada ne yazıyor?
Evet.
Yağ oranı, metabolizma yaşı,
Su, kas, yağ, her şeye not alıyorsunuz.
noktalıyız, evet.
Yani şu anda bu çizelge iyi gidiyor anladığım kadarıyla.
Evet, iyi gidiyor, evet.
Yani kısa bir sürede iyi bir netice almış konuk anladığım kadarıyla.
Aynen bu şekil, evet, evet. Şu an inanın ki şu anda çok güzel gidiyoruz.
Bu da ev paketi mesela şu anda anlattığınız.
Evet, ev paketi. Artı bir de iş imkanıdır bu.
Evet. Kendilerine nasıl bir iş imkanı sağlıyorsunuz konuklara?
Yani sağlık. Yani nasıl sanıyor? Bunları mesela diyelim ki biz bu ürünü çekiyoruz, şirket bize gönderiyoruz. Biz de kar payıyla bunu satıyoruz yani. %10, %15, evet.
Yani size gelen üyeleriniz de bunu başkalarına tavsiye ederek satış da yapıp kazanç da sağlayabiliyor.
Ederek, evet, satış yapıp, evet, kan sağlıyoruz yani.
Hem de bu üye aile büyüyor böyle anladığım kadarıyla.
Evet, şu anda burada 7 tane kulübümüz var.
7 tane.
Yani 20 ay oldu, tek kulüptü. Şu anda 7 tane oldu.
Evet. Gayet güzel.
Cenab-ı evet, bu şekilde yani.
Peki sektörle ilgili bir büyüme kafanızda herhangi bir plan var mı? Şimdi iyi gidiyor diyorsunuz her şey.
Tabii ki ne demek? Ne demek? Yani bir nevi yani şu anda insanın yani Yemek tarzını değiştireceğiz.
<laughs> Bu konuda iddialısınız.
Bu kadar iddialıyız yani. Çünkü ürünler hepsi artık yemekler, şu vesaire hep şey oldu, hormon oldu yani.
Evet.
Öyle mi diyelim?
Ya biz biraz tabii Türk toplumu olarak yemeği seviyoruz. Eti severiz.
Seviyoruz ya, evet. Evet.
Bölgelerde biraz etçi bölgeler.
Doğru, evet.
Yemeği seven bölgeler. Siz de diyorsunuz bu konuda biz dengeli gideceğiz diyorsunuz.
İnşallah, evet.
Herkesin formunu fit tutacağız diyorsunuz.
Formu, fit, evet.
Peki bölgesel olarak hizmetler nereye uzanıyor? Sadece Viranşehir değil herhalde.
Yok, değil. Yurt içi komple.
Nerelere kadar?
Yani örnek sana bu ürünü sen kullandın.
Evet.
Senin bir tanıdığın var İzmir'de.
Ona tavsiye ettik.
Tavsiye ediyorsun. O orada bunu kullanıyor, bu vakit burada. Ondan sonra hem de iş amacıyla bu sefer işini bırakıyor. Bu iş yapıyor.
Gayet güzel.
Şu anda bu sektörde avukat işinde var. Bırakmış, bu iş yapıyor.
Evet.
Doktor bu iş yapmıyor. Mühendis bu iş yapıyor.
Yani ciddi bir ivme kazanmış anladığım kadarıyla.
Ciddi bir kurumdur, ciddi bir şirkettir. Çok da güveniyoruz yani.
Evet, siz bunları kargo sistemiyle de gönderebiliyorsunuz, değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Talep geldiği zaman.
Aynen, aynen. Kargo sistemine gönderiyoruz. WhatsApp'la iletişime gönderiyoruz. Şu anda Almanya'da bize ürün alan var.
Evet. Bundan.
Bundan.
Gayet güzel.
Bu şekilde yani.
İyi noktaya taşımışsınız.
Evet.
Peki burada kaç kişi gelip faydalanabiliyor bu kulüpten şu anda? Oturup burada oturma alanları yapmışsınız.
Tabii, tabii yani 22 kişi, 30 kişi. Evet, günlük, evet, evet, evet.
Günlük burada bir program var. Burada siz varsınız.
Yani her değişiyor yani her ay değişiyor. Ben varım, elemanlar var, stajyerler var, diyetisyenlerimiz var.
Evet, stajyer ekipler, diyetisyenler, böyle iyi bir ekip kurmuşsunuz.
Evet. Tabii ekibiz yani. Tabii kurmuş size.
Hedef de büyük. İnşallah başarılarınız daim olsun.
Evet, aynen, aynen. Teşekkür ederim efendim.
Son olarak da bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Keyifli bir sohbetti. Ekranlar başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize, Antin Sağlıklı Beslenme Kulübü'nün hizmetlerinden faydalanmış şöyle konuklarınıza bir teşekkür son sözlerinizi alalım.
Ben ilk başta siz ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi kırmadınız, geldiniz.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Buraya gelen üyelere de hepsine teşekkür ederim. İnşallah biz de dua sahibi oluruz. Çünkü burada kapıdan çıkarken Allah razı olsun diyor. Ben bu kilodan kurtuldum. <laughs> Ben düğüne gidiyorum. Ben elbise giyebiliyorum.
Evet.
Eskiden elbise giyemiyordum. Biliyor musun? Biz hayır duasını alıyoruz.
Evet, evet.
Başka da bir şey yok yani.
Bu da önemli.
Artı bu da bizim çocuklarımız geleceği bir sektördür yani.
Evet, evet.
Öyle diyelim.
Peki.
İnanıyoruz, evet.
Herkese teşekkür etmiş olduk.
Herkese teşekkür ederim. Bütün konuklara, size.
Bu da aslında önemli bir şey. Güzel bir ayrıntıya değindiniz. Yani dediniz ki bakın düğüne gidemiyordum önceden. Şimdi rahat rahat elbisemi giyinip gidebiliyorum.
Evet.
Bu da önemli bir şey. İnsanlar fiziki yapılandan bazen tabii rahatsızlık duyuyorlar.
Doğrudur.
Geçmişte yaşadığı, aldığı kilolar yüzünden.
Evet, evet.
Siz de onlara yardımcı oluyorsunuz anladığım kadarıyla.
Doğrudur. Hatta bir ufak zamanınızı almayayım.
Evet.
Bir bayan vardı 107 kilo, 55 yaşındaydı. Bunu geçen sene. Dedi ben bir düğüne gidemiyorum. Bir elbise giyemiyorum. Su taşıyamıyorum. Yemek yapamıyorum. Nefes alamıyorum.
Evet.
Şu anda 38 kilo vermiş. Şu anda her geldiğinde bize daha edip gidiyor.
Gayet iyi. Evet. Peki Nevaf Bey, keyifli bir sohbetti. Verdiğiniz değerli bilgiler için size teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Biz de sizin gibi sektörlerimizi sürekli Türkiye gündemine taşıyıp hatta Avrupa'nın farklı noktalarına da sizi taşıyoruz. Peki başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.
Görüşmek dileğiyle.
Ben de Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Şanlıurfa Viranşehir'den sektörün en iyisi neredeyiz? Antin Sağlıklı Beslenme Kulübü'nden firmamızın kurucusu ve sahibi beyefendi Nevaf Ekinci'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.